Serdar Topraktepe de pozitif. Takımın başında Rize maçında Halim Okta yer alacak altyapı antrenörlerinden. Ekip gittikçe daralıyor Serdar Sarı da.
Vallahi ben de şimdi bizim Milliyet Gazetesi grubuna yazıyorum.
Resmi açıklama yaptı Beşiktaş.
Evet, resmi açıklama zaten bekliyordum ben. Daha da artar diye tahmin ediyorum. Çünkü kutlamalar oldu, sevinçler oldu, sarılmalar oldu.
Evet, o biraz belki de sebep oldu. O kutlamalarda yer alan bir isim telefon attığımızda şimdi Sercan Dikme, o da Katar'daydı.
Tabii. Evet.
Evet Sercan, vakalar her geçen gün artıyor, açıklamalar revize ediliyor. Son durum ne?
Beşiktaş'ta açıkçası Melike, bir saat önce konuştuğumuz şey bir saat sonra değişebiliyor. Buna muhtemel 11 veya Rize'ye gelecek olan teknik kadro, futbolcular, her şey dahil. Önceki gün Önder Karaveli, bugün de Serdar Topraktepe. Çok enteresan bir hal aldı. Futbolcuları birazdan söyleyeceğiz ama teknik heyette zaten 3-4 kişilik, 4 kişilik bir ekipti Beşiktaş teknik heyeti. İki tanesi Önder Hoca ile Serdar Hoca. Koronavirüs vakası içinde, artı iki yardımcısı zaten Katar'da koronavirüs testleri pozitif çıkmıştı. Katar'da Süper Kupa maçı öncesinde kaleci antrenörü kalmadığı için U15 takımından kaleci antrenörleri Katar'a getirilmişti. Çok enteresan bir durum. Beşiktaş'ta toplamda şu an neredeyse onu bulacak olan bir vaka sayısı var. Bunların bazıları futbolcu, bazıları teknik heyetten isimler. Rize'ye neredeyse kadro kurmakta, hatta hoca bile yedek kulübesinde çıkartmakta zorlanacak olan bir Beşiktaş var. Serdar Hoca yardımcı antrenördü, takımın başındaydı. Dün öyle demiştik. Bugün testi pozitif çıktı. Rize Spor maçında Beşiktaş'ın başında Halim Okta olacak. Serdar abi sen de çok yakından tanırsın. Beşiktaş alt yaş gruplarında Beşiktaş Özkaynak düzeninde uzun zamandır görev alan bir antrenör Halim Hoca. Artık o olacak. Futbolcularla ilgili sen soracaksın Melike nereye doğru gidecek diye. Şöyle bir çırpıda söyleyebileceğim. Ghezzal Katar'da zaten biz takımın otelin önündeyken öğrendik. O var. Aynı anlarda Mehmet Topal maç kadrosundan çıkartılmıştı. Bu iki futbolcu Çaykur Rizespor maçında oynamayacak. Ama yeterli değil. Pjanic, Kenan, Kaylarin. Bugün iki futbolcu daha eklendi. Atiba Teixeira yetmedi. Beşiktaş'ta hatırlayacağın gibi Melike, Katar'a Süper Kupa maçına götürülmeyen oyuncular vardı. Testleriyle alakalı bir durum değil koronavirüsle kesinlikle. Üst solunum problemi yaşayan futbolcular vardı. Şimdi o futbolcular kim onlar? Salih, Oğuzhan, Can, Necip, Serdar Saatçi, Güven. Bu futbolcular yarın sabah saatlerinde test olacak. Koronavirüs testleri negatif çıkması durumunda Antrenmana katılacaklar. Daha sonra karar verilecek. Zaten negatif çıkarsa kadroya alınır. Ama henüz erken olmakla birlikte burada bir tek bu listenin içinde Oğuzhan'ı kenara bırakalım. Oğuzhan Katar'dan çok daha önce yılbaşı günü koronavirüs testi pozitif çıkmıştı. Neredeyse artık 7-8 günü geride bıraktık. Sosyal hayatına geri dönecek ama bir test olacak Oğuzhan. Yani buradan baktığımız zaman Beşiktaş'ta işler çok yolunda değil koronavirüs durumunda. 6-7 tane futbolcu, bunun üstüne eklenecek olan yarın 5 futbolcunun durumu artı teknik direktör Önder Hoca artı Serdar Topraktepe. Muhtemel 11'i her saniye güncellemek zorundayız. Ama genç oyuncuların kadroda olacağı Melike, genç oyuncuların ilk 11'de olacağı, çok çok genç oyuncuların da yedek kulübesinde olacağı bir Rize yolculuğu başlayacak gibi duruyor. Yarın tabii öğlen Beşiktaş adına biraz daha karamsar bir fotoğraftan maalesef bahsedebiliriz. Çok geçmiş olsun.
Serdar Sarı'dan bir sorusu var sana.
Senin soracağın sorular. Serdar abi.
Evet.
Muhtemelen şimdi maça daha var. Sayı artabilir mi? Efendime söyleyeyim, sen bahsettin o üst solunum yolu enfeksiyonu geçiren oyuncuların durumundan bahsettin ama bu hem teknik heyette hem yönetimde, bu arada yönetimde de ve takım içerisinde sayının artmasından endişe ediyor musun? Yani böyle bir durum olabilir mi?
Endişe.
En son senin bir 3-4 testin var ama hepsi negatif çıktı değil mi? Yani sende bir şey yok galiba.
Bende henüz bir şey yok Serdar abi. Çok şükür. Tabii şimdi Önder Hoca'ya da futbolculara da Serdar Hoca'ya da geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Çok enteresan bir durum. Yani biz maçtan önce Önder Hoca'yla bir saat, 1,5 saat aynı odanın içinde kaldık. Röportaj yaptık. Maç sonu futbolcularla, Pjanic'le, Alex'le, Kenan'la sohbet ettik, konuştuk. Yani gerçekten haberin dışında bizim yaşamımızı etkileyecek bir süreç içerisindeyiz. Ben de şaşkınım. Serdar abi, endişe kelimesi bence şu an Beşiktaş'ta biraz iyimser bir kelime.
Evet.
Endişe var. Ama Türkiye Futbol Federasyonu bugün paylaştık Aspor ekranlarında. Beşiktaş Kulübü'nün dün yapmış olduğu Rizespor maçına ertelenme talebine red cevabı verdi. Aslında beklenen de bir durumdu Serdar abi, bunu sen de çok iyi biliyorsun. Sebebi Türkiye Futbol Federasyonu talimatnamesinde, koronavirüs talimatnamesinde şöyle bir madde yazıyor. Erteleme yok, maça çıkmayan takımlar 3-0 hükmen mağlup sayılır. Endişeden saha içerisiyle ilgili endişe yok Serdar abi.
Evet.
Sağlıkla ilgili endişe var. Artık Beşiktaş biraz 3 puanı, 1 puanı, Rize maçındaki galibiyeti Düşünmekten ziyade insanların, futbolcuların, ailelerinin sağlıklarını düşünür duruma geldi. Beşiktaş'taki 3 günlük süreç, futbolu bir kenara bırakıyoruz. Kupa kazanıldı ama endişe biraz iyi olur. İyi bir kelime Beşiktaş'ta şu an. Serdar abi.
Sercan Dikme, ben de şunu merak ediyorum. Tabii şimdi bu maç erteleme talebi reddedildi. Ama bir yandan da biz aslında sezon başladığından beri takvimdeki sıkışıklıktan bahsediyoruz. Reddedildi ama yani mümkün görünmüyor zaten, sanki maçların oynanabileceği bir aralık yok gibi. O konuyla ilgili mesela bu talebin neye dayanarak yaptı Beşiktaş Kulübü?
Beşiktaş Kulübü aslında şunu söylüyor. Konuştuğumuz isimler Melike. Bu sayılar bizde daha fazla artabilir. Yani bu
Evet, bir de tabii şimdi rakibe de bulaşabilir.
elbette ya bu işin sadece rakip boyutu yok Melike. Hakemler vardı.
Evet.
Katar'da düzenlenen maçta, Süper Kupa mücadelesinde hakemler vardı.
Nihat Özdemir oradaydı. Federasyon, Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi oradaydı.
Halil Umut Hoca Fenerbahçe maçına gidecek. Evet yani herkes oradaydı. Bu işin Beşiktaş'taki bu durumun karşılığı Katar'daki mücadele biraz.
Evet, bakanımız da oradaydı. Ya çok kalabalık bir ortam vardı, ekrana da yansıdı ki şu anda da yansıyor.
Evet. Yani şu an evet.
Aslında Katar'da üst düzey bir şekilde, şimdi bunu söylemezsek olmaz. Üst düzey şekilde Katar'daki yetkililerin koronavirüsle ilgili aldığı önlemler vardı. Ülkeye girişte, ülkeye çıkışta veya orada stadyum çevresinde gezerken bizde Hayat Eve Sığar uygulaması gibi kullanılan uygulamalar, o uygulama yoksa veya uygulamada bir problem çıkıyorsa hiçbir yere girilememe durumu var ama bu insani bir durum. Saha içerisinde veya stadyumda belli ki bulaşmış. Ama şunu söyleyeceğim. Serdar abi, Melike, şu ana kadar ilk yarıda normalde maçlardan önce test yapma zorunluluğu yoktu. Ben bugün Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileriyle de konuştum. Test yapma zorunluluğu aşısı olmayan futbolculara uygulanıyordu. Ayrıca test yapma durumu Allah korusun futbolcular kendini kötü hissettiğinde kulüp yetkilileri bazı futbolcuların koronavirüsle ilgili belirtileri olduğunda yaptırıyordu. Yoksa aşısını yaptırmış bir futbolcu kendisini sağlıklı hissediyorsa hiçbir şekilde test olmuyordu. Ancak Türkiye Futbol Federasyonu bu konuyla ilgili ikinci devrede bir değişikliğe gidecek ve PCR testi zorunluluğu getirecek. Bir kişinin, futbolcu önemli önemsiz, aşısı olsa da olmasa da bu saatten sonra bir hafta 10 gün içerisinde artık uygulanacak bu.
PCR testi zorunluluğu getirilecek. Bu biraz bence vakalarla ilgili, en azından futboldaki vakalarla ilgili durumu azaltacak gibi duruyor.
Sercan, federasyon yetkilileriyle görüştüm dedin. O zaman sana bir şey soracağım. Bu konuyu konuştun mu merak ediyorum. Ben açıkçası federasyonun bu vakalar artarsa, işte Avrupa'da olduğu gibi, İtalya'da, İngiltere'de olduğu gibi takımlar artık hani cidden sahaya kadrolarını süremeyecek duruma gelirse planlamalarının ne olduğunu merak ediyorum.
Melike, bu şimdiden öngörülecek bir şey olmamakla beraber koronavirüs pozitif vakalar sebebiyle maç erteleme durumu bu sezon Türkiye Futbol Federasyonu tarafından düzenlenen yeni bir talimatname ile kaldırıldı.
Evet.
Resmi olarak
Bunda bir esneklik olmayacak yani.
yakın süreçte böyle bir esneklik beklemiyoruz. Ama Allah korusun. Şimdi ben öğlen Alex Teixeira'yı muhtemel 11'e yazıyordum. Şimdi yazamıyorum. Yarın Allah korusun bütün takımlarda Süper Lig'de bulunan, alt tarafta bulunan takımların %70'i, %80'i pozitif vaka çıkarsa tabii ki ertelenecek bu maçlar. Ama şu anki şartlarda Beşiktaş'ın başına gelen bir durum, son 2,5 yılda böyle bir durumla karşı karşıya değiliz biz. O yüzden şimdi böyle bir madde yok. Ertelenir durumu yok. Ama koronavirüs ve şu an geçirdiğimiz süreç Melike o kadar farklı ki yarın bir takımda Süper Lig'de bulunan 10 takımın neredeyse hepsinde böyle bir vakayla karşı karşıya kalırsa %70, %80 elbette ertelenir. Ama şu an böyle bir durum yok. Bazen takımlarda bir, bazen iki. İşte Beşiktaş'ta ilk bu süreçte pik yapılan dönem bu oldu. Yani tek özel kararı verecek olan burada Türkiye Futbol Federasyonu. Şimdi daha yeni sıcağı sıcağına bir olay olduğu için bu durum, Beşiktaş'a da has bir durum olduğu için şunu diyemem.
Evet.
Artık bundan sonra maçlar ertelenecek. Koronavirüs vakaları fazla olursa bu talep, ertelenme talebi kabul edilecek gibi söylemlerden kaçınmalıyım. Çünkü böyle bir karar yok. Ortada bir talimatname var. Koronavirüs talimatnamesi. O da bize diyor ki erteleme yok. Takımlar çıkmazsa 3-0 mağlup sayılır. Beşiktaş da bu durumda yarın test olacak. O 5-6 futbolcu eklenebilir 7 kişinin içine. Ama bir şerh düşmem gerekiyor oraya. Mehmet Topal koronavirüs testi pozitif çıkmadı. İki testi de negatif ama bulgular olduğu için maç kadrosunda değil. Oğuzhan'ın durumu belli olacak. Diğer bu futbolcuların da durumu belli olacak. Diğer futbolcular Katar'a getirilmemesi. Tekrar ediyorum çünkü sağlık olduğu için bu husus çok kelimeleri seçerek kullanıyorum. Bütün futbolcuların ailesi var veya konuştukları var. İstanbul'da kalan futbolcular, Katar'a götürülmeyen Serdar, Güven, Oğuzhan, Salih, Can, bu futbolcuların testleri pozitif çıkmamıştı. Oğuzhan'ı kenara bırakarak.
Hı hı.
O futbolcuların hepsi üst solunum problemi yaşadığı için götürülmedi. Yarın test olacak. Yarın o 5-6 futbolcunun bakalım kaç tanesi eklenecek.